Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 3 Nisan haftasında Akrep Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda bir türlü cesaret edemediğiniz, kendinizi yoksun hissettiğiniz, sürekli bencilliklerle mücadele ettiğiniz, gerçeği göremediğiniz ve böyle bir arayışın içerisinde olduğunuz konular üstünüze çok daha fazla gelecek. Özellikle bundan 5 hafta ya da 5 ay önce yaşadığınız bazı sorunların tekrar gündeme gelmesi, ailevi konularda ya da ilişkinizle ilgili ciddi sıkıntıların olması, üçüncü şahısların etkisi varsa ve siz bundan sürekli bir şüphe halindeyseniz bununla ilgili şüphelerin tekrar gündeme gelmesi söz konusu olacak gibi duruyor. Ve tepkinizi çok ciddi ve çok net göstereceğiniz bir süreç yaşayacaksınız. Yalnız özellikle şimdi duygusal olarak böyle. Ama anne babayla ilgili bazı konular varsa bununla da ilgili özellikle sizden yaşça büyük abiniz, babanız, dayınız, amcanız, bunlarla da ilgili bir tartışmalardan uzak durmanızı pazartesi günü özellikle tavsiye ederim. Ev alım satım konusunda bazı şeyleri sabırsızlıklarınız varsa bugün özellikle böyle bir şeyden uzak durun. O enerjiyi defetmek ve şifalandırmak için birazcık arınarak, birazcık oradan uzaklaşmanın da faydasını göreceksiniz gibi duruyor. Salı gününe baktığımız zaman evet, daha güçlü bir duygu var, kadersel bazı etkiler var ve yaraların sarılması, üçüncü şahıs enerjilerinden kurtulmak, daha güçlü, daha stabil, daha sorumluluk alan bir enerji söz konusu olacak. Yani burada kılıç üçlüsü hani kalp yarası demektir, işte mutsuzluk demektir. Ondan sonra mantıkla duygular arasında gelgitlerin çok fazla olduğunu gösterir. Ama burada ters gelmesi bize artık işte bütün bu olumsuzluklardan sıyrılacak, yeni bir duygu enerjisinin içerisine girecek. Belki ilişkinizdeki insanla bazı şeyleri konuşup artık bir level atlama, atıyorum mesela tam ilişkinin biteceğinde bir evlilik teklifi alma, evliysen artık daha böyle önemli bazı duygusal mutluluğun peşinde koşturma ya da işte hiç evlenmeyi düşünmüyorsun, bir ilişkin var. Burada yaraları sarma, sizin için daha iyicil, daha keyifli bir döneme geçmenin güçlü bir etkisini yaşayacaksınız gibi duruyor. İş anlamına baktığımız zaman evet, iş yerindeki sorunlar bitecek. Belki de <coughs> işsizsen salı günü bir iş bulma durumun olur. İş değiştirmek istiyorsan bununla ilgili güçlü bir durum söz konusu olabilir. Hayır ben memnunum diyorsan da iş yerindeki Bu negatiflerden kurtulmak gibi bir durum söz konusu olacak gibi duruyor. Çarşamba gününe baktığımızda evet, yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz, parasal anlamda bereketleneceğiniz, artık para kazanmak ya da o sıkıntılardan kurtulmak için önemli bazı haberlerin geleceği bir gün söz konusu olacak gibi duruyor. Eğer hamilelik mesela beklentiniz varsa çarşamba günü böyle keyifli bir haber alabilirsiniz ya da bunun adımını atmanız sizin için daha iyi olacak diyor. Sürekli dönüştürmek istediğiniz, hani parasal anlamda sıkıntılarla boğuştuğunuz süreçte, bakın parasal anlamda boğuştuğunuz konularla ilgili olarak çarşamba günü hakikaten size keyif verecek bir nokta olacak. Peki sorunlu bir ilişkiniz varsa, evet, ilişkiyi bitirmek değil, var olan mutsuzluğu dönüştürmek adına bildiğiniz yoldan devam etmeniz sizin için daha hayırlı olacak gibi duruyor. Bu arada şunu söyleyebilirim. Salı ya da çarşamba günü hani yalnızlar için de güzel bir aşk dönemi başlayabilir. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Perşembeye baktığımız zaman evet, hani evrenin sana getirdiği fırsatlar, artık odaklandın, artık kendinden gayet eminsin, gücünün farkındasın, taze bir enerji var. Hani o enerjiyi kullanmak istiyorsun ama bir dur. Yani bir koşulları bak, şöyle bir şeyi düşüneceğiz burada. Eğer ki birçok şeye hazırsın ama fiziksel koşullar eğer senin kararlarına böyle uyum sağlayıp kenetlenemiyorsa orada bir sıkıntı var. Ki Perşembe günü ve bence cumartesi, pazar bu üç gün, cuma günü için güzel bir haber gelecek. Bu üç gün daha alacağın kararları uygulama konusunda biraz durmanı söylüyor. Evet, çok doğru hamleler var, çok doğru odaklar var. Sistem sana yardımcı olacak, bilinçaltın sana yardımcı olacak, sezgilerin sana fayda sağlayacak. Yepyeni taze bir enerjin var. Kendinden daha eminsin, daha netsin. Hani yapman gerekeni biliyorsun ama yeni bir yol diyor bu. Yani daha önce bildiğin bir yoldan ilerlemeyeceksin diyor. Orada da işte bu yolda önüne çıkacak olan sınavlar, engeller, bunların ne olduğunu bilmediğin için burada birazcık dikkatli olman gerekiyor. Doğru zamanda hamleni yapman gerekiyor. Bunu işte Perşembe bu değil. Yani pazartesi, salı, çarşamba çok güzel doğru hamlelerim var ama Perşembe bir sakinleş diyor. Bu kadar üstüne gitme. Odaklandın tamamen, buraya tamamen odaklandın. Tamamen konsantrasyonunu buraya odakladın ama bir dur. Acele etme. Cuma günü parayla ilgili bitmemiş, bugüne kadar bir türlü eline geçmeyen Atıyorum bir türlü tamamlanmamış bir şeyin gelişi görünüyor. Bir iş fırsatı olabilir, parayla ilgili beklediğim bir para, bir türlü anlaşmazlığa vardığım bir konuda miras konusunda mesela anlaşma olabilir. İşte atıyorum sürekli ötelenen gelmesi gereken bir paranın gelme durumu söz konusu olabilir. Cuma günü burada da sana güzel bir fırsat sağlıyor. Aynı zamanda işte bu kararlarını uygulaman için doğru zemini hazırlaman için de Cuma sana çok güzel bir fırsat veriyor. Yani bugün yolunu bulamadığın bir şeylerin yolunu bulmak, yeni bir fırsata dönüştürmek, güçlü bir enerjiyi ya da güçlü bir durumu ortaya koymanın getireceği fırsatlar var. Ama dediğim gibi senin burada aldığın kararlar ya da gelecek olanlar hafta sonuna baktığımızda eğer evet biraz sıkıntı veriyor. Neden? Sen bir şeyleri güçlendiriyorsun, kendinde hayatında bir şeyleri güçlendiriyorsun ama karşı taraftaki insanların tepkilerini alacaksın ve zayıflatacaksın. Yani o gücünü kullanmana izin vermeyecekler ve bunu da duygularıyla vuracaklar. Nedir bu duyguları? Biraz sıkıntı, atıyorum dengeyi bozmakla alakalı, var olan düzeni bozmakla alakalı, işte sen böyle yaparsan sonuçları bu olacak, işte ilişkimiz zarar görecek, şu şöyle olacak, bu böyle olacak gibi ciddi bir sıkıntıyla da sizi karşı karşıya bırakmak isteyecek insanlar var. İşte o nedenle diyorum ya, evet zeminini hazırla, teorik olarak planlarını kurdun, zemini de hazırladın ama bunu pratiğe geçirmek, yani aldığın kararları uygulamak ya da var olan durumları güçlendirmek bir şeyleri tabii ki ister istemez o kaos dönemine getirir. O değişim birazcık yoracak ama bunu harekete geçirmen bence başka zamana kalmalı, bilgin olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.